Kıymetli arkadaşlar, Paraf Akademi'ye ve AYT Fizik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz su dalgalarında girişim. Su dalgalarındaki girişimin genel özelliklerini öğreniyoruz. Soru çözerek pekiştiriyoruz. Fiziksel düşünce gücümüzü artırıyoruz. Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde su dalgalarında girişim konusunu anlatacağız. Burada ben kendim çizmek istedim. Çünkü tepeler, çukurlar su dalgalarında iyi belirlenmesi lazım ve konunun özü bu noktada iyi kavranacağını düşündüğüm için kendim çizeceğim. Şimdi şöyle bir dalga kaynağımız olsun burada. Bu şu anda tepe üretsin. Bu tepe üretmeden önce maviler tepe. Tepe üretmeden önce çukur üretmiş miydi? Bakın bu kırmızı daha önce üretildi. Peki bu çukurdan önce tepe üretmiş miydi bu? Böyle bir tepe üretmişti. Peki bu tepeden önce bir tane daha çizelim. Bir çukur üretmişti. Şöyle genişletelim biraz. Bu çukurdan önce de bir tepe üretmişti. Dikkat edelim. Maviler tepe, kırmızılar çukur. Maviler tepe noktası. Şimdi bunun simetriğinde bir kaynak daha olsun karşı tarafında. Aynı şekilde o da tam yanından çiziyorum. Aynı şekilde çizmeye çalışıyorum. Tepe var. Tepeden sonra bir tane çukur üretti şöyle. Boyutlarını düzgün çizmeye çalışıyorum. Tepemiz var maviyle. Ondan önce çukurumuz var. Ve şu anda da ne üretiyor? Tepe üretiyor. Peki biz devam edecek olursak şurada tepe vardı ya. Şu tepe. Şundan bahsediyorum. Ondan önce çukur üretmişti şöyle. Ondan önce yine tepe üretmişti. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Bu maviler tepe. Peki şimdi bu ikinci kaynağa bakalım. Buna S1 diyelim birinci kaynak. Buna da S2 diyelim ikinci kaynak şuradan. Şu ikinci kaynak en son şuradayım değil mi? Tepe üretmiştim. Tepeden önce maviler tepeydi. Çukur ürettim. Bakın şöyle. Çukur bakın. Sırayı karıştırmayın lütfen. Ondan önce de tepe üretmişti. Şöyle son defa çizelim artık. Şöyle bir tepemiz var. Tabii ki yanlış çizdim. Yanlış renkte, yani kırmızıyla çizecektim. Şurası tepe. Şimdi burada size bazı noktaları sormak istiyorum. Bunu kavram soruluyor çünkü. Şu noktaya baktığınız zaman, şu benim yeşille belirttiğim nokta nasıl bir nokta? Tepe tepe. Yani iki tane tepe var. Peki şu nasıl bir nokta? İki tane çukur var. Şu nasıl bir nokta? İki tane tepe. Şu iki tane çukur. Şu iki tane tepe. Kıymetli arkadaşlar, burada şu yeşille çizdiğim şöyle bir şey oluşuyor. Tepe tepe çukur çukur. Tepe tepe çukur çukur. Tepe tepe şeklinde bir dizayn oluyor. Ama bunlar, bu tepe tepeler ve çukur çukurlar sürekli yer değiştiriyor. Şöyle, şu an kaynağımız ne üretiyor? Tepe üretiyor. Peki bir saniye sonra ve işte periyoduna göre veya işte yarım saniye sonra veya 2 saniye sonra çukur üretmeyecek. Tepeyi de çukur. Çukur ürettiği zaman tepeler, çukurlar hepsi yer değiştirecek ve merkezdeki tepe tepe olan yer çukur çukur olabilecek. Sonra tekrar tepeler üst üste gelecek. Sonra tekrar çukurlar üst üste gelecek. Hocam karmaşık cümleler kullandınız. Özetle ne diyorsunuz? Burada tepe çukur, tepe çukur var. Buradaki tepe olan şey biraz sonra çukur olacak. Sonra tekrar tepe olacak. Sonra tekrar çukur olacak. Burada sürekli hareketli bölgeler oluşuyor. Tam bu çizdiğim yeşil çizgi üzerinde. Peki sonra devam ediyorum. Şu noktaya bakar mısınız? Burası ne? Çukur çukur. Şurası ne? Tepe tepe. Şurası ne? Çukur çukur. Bunlar böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada da böyle hareketli noktalar var. Tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur ve sürekli değişken. Peki karşı tarafında şuraya bakın şimdi. Şurası çukur çukur. Kırmızı kırmızı. Burası mavi mavi, tepe tepe. Şurası mavi mavi, tepe tepe. Burada da şöyle hareketli noktalar. Tepe tepe, çukur çukur, tepe tepe, çukur çukur şeklinde hareketli noktalar oluşuyor burada da. Bu üçü de benim çizdiğim üç tanesine de biz dalga katarı diyoruz. Tam ortadaki şuna sıfırıncı katar diyoruz. Hemen yanındakine birinci katar diyoruz. Hatta bunun solundakine de biz birinci katar diyoruz. Biz sadece bir tarafla ilgileneceğiz. O tarafta birinci katar, o tarafta birinci katar. Bu devam ediyor. Bakın şu noktaya baktığınız zaman burası da tepe tepe değil mi? Devamını çizecek olursak çukur çukurlar var. Şöyle katarlar oluşuyor. Burada da böyle yine katarlar oluşuyor. Bu çizdiğim en son ikisi de ikinci katar olmuş oluyor. Hocam biz ne ile ilgileniyoruz? İlgilendiğimiz şey ne? İlgilendiğimiz şey için öncelikle birkaç soru sormam gerekiyor. Şimdi şurası A noktası olsun. Ben size şöyle bir soru soruyorum bakın. S1'den A'ya kadar olan uzunluğu söyler misiniz bana? İki tane mavi arası, yani iki tane tepe arası bir dalga boyuydu. Bakın şurası bir dalga boyu lambda. Şurası da bir dalga boyu 2 lambda. S1 ile A arası 2 lambda. Unutmamak için şuraya yazıyorum. 2 dalga boyu. Dalga boyu lambda ile gösterdi biliyorsunuz. S2 ile A arası ne? Buradan başladım. Bakın maviden, buradaki maviden şu maviye bir dalga boyu. Tabii çizimler orantılı olmadı. Şurası da bir dalga boyu. Dolayısıyla S2 ile A arası da 2 dalga boyu. Peki S1A ile S2A arasındaki fark nedir? Sıfırdır. Bu farkı biz çok kullanacağız. Şimdi şuraya yazıyorum. Yol farkı sıfır olduğunda hep bu sıfırıncı katar üzerinde olur. Her noktanın bu kaynağa olan uzaklığıyla bu kaynağa olan uzaklığı eşittir. Biz bu uzaklıkları eşit olarak söylemiyoruz. Farkını söylüyoruz. Bununla bunun farkı, bununla bunun farkı sıfırdır. Yani buradan buraya 100 lambdaysa, buradan buraya da 100 lambdaysa tam bu sıfırın üzerindedir. Sıfırıncı katarın üzerindedir. Size ne sorulacak mesela? Diyecek ki S1 herhangi bir yer sorulacak.
S1 ile o yer arası 28 lambda. S2 ile orası arasında 28 lambda. Bu neyin üzerindedir? Farkına baktığımız zaman 0 ise 0. katar üzerindedir. Yani şu çizdiğimiz orta çizgi üzerindedir. Hocam bu gayet basit. Evet burası basit ama bir sonrası geliyor, dikkat edin. Şimdi şu noktayı konuşuyoruz. Hangi renkte çiziyorum? Siyahla. Herkes şu noktaya baksın. Buraya bir isim verelim. B noktası. Ben size şunu soruyorum. S1'den B'ye kadar olan uzaklığa bakar mısınız arkadaşlar? Maviden maviye sayıyoruz bakın. Şurası 1. Baş maviydi, diğer maviye kadar. 1 lambda. Burası 2 lambda. Yarım da burası var maviden kırmızıya 2,5 lambda. Şu kenara not alıyorum. S1 ile B arası 2,5 lambda. Peki S2'den B'ye burası arkadaşlar lütfen dikkat edin. Şu maviyle başlamıştı. Şu maviye kadar 1 lambda. Şurası da maviden kırmızıya yarım lambda. Yani S2 ile B arası 1 lambda ve yarım lambda var. 1,5 lambda. Peki bu aradaki fark ne? 2,5 lambda ile 1,5 lambda arasındaki fark ne? Yani yol farkı ne? 1 lambda. İşte yol farkı 1 lambda olan birinci katar üzerindedir. Hocam siz sadece B noktasını yaptınız. Bir de şuradan C noktasını yapın. Aynı mı çıkar? Deneyelim. Buradan başladık. Bakın maviden maviye 1 lambda. Maviden maviye 2 lambda. Maviden maviye 3 lambda. Unutmayın yazmıyorum. 3 lambda. Peki S2'den C'ye bakalım. Maviden maviye 1 lambda. Maviden maviye 2 lambda. 3 lambdaydı 2 lambda. Farkı ne? 1 lambda. İşte bunun üzerindeki her noktada şu birinci katar diye şunun üzerindeki bu yeşilin üzerindeki her noktanın buraya olan uzaklığıyla buraya olan uzaklığı arasındaki fark 1 lambda eşittir. Peki size ne sorulacak? Size şöyle bir soru sorulacak. Hiç bilmediği bir yer. Bakın buraya. Başka değişik bir renkle yapalım. Açık maviyle. Şu nokta. Burada rengi almak bazen zor oluyor. Şu nokta morla çizdim. Nerede olduğu belli mi? Değil. Size dedi ki S1'den o mora kadar olan yer sallıyorum 20 lambda. S2'den mora kadar olan yer sallıyorum 19 lambda. 20 lambda 19 lambda. Fark ne? 1 lambda. İşte bu birinci katar üzerindedir. Direkt söyleyebiliriz. Bunlar sorulacak size. Şimdi bu böyle devam ediyor. Mesela yol farkı 2 lambdaysa, yol farkı eğer 2 lambdaysa bu sefer ikinci katar üzerinde oluyor. Yol farkı 3 lambda ise 3. katar, 4 lambda ise 4. katar, 5 lambda ise 5. katar oluyor. İşte fizikçiler bunu formülize etmiş. Demişler ki eğer yol farkı n lambda gibi bir değerse, yani n tam sayı 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda, orası katar üzerindedir demiş. Sadece katar yok.
Düğümler de var. Şimdi de onları konuşacağız. Düğümler için hangi rengi kullanalım? Karıştırmamak için şöyle değişik pembe bir rengi kullanalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, size bir noktayı göstermek istiyorum. Şu noktaya bakınız. Şu nokta. Pembeyle çizdim. Gördünüz mü? Burası bir kırmızıyla bir mavinin üst üste geldiği yer değil mi? Kırmızı çukur, mavi tepe. Bir çukurla tepe üst üste gelirse birbirlerini sönümlerler. Sönümledikleri zaman orada düğüm noktası oluşur. Artık sıfır noktasıdır. Peki şuraya bakın. Şu nokta. Bu sefer S1'in mavisi, S2'nin kırmızısı yine sönümleniyor. Şu nokta yine bakın S1'in kırmızısı, S2'nin mavisi. Yani bir tepe ile bir çukur. Maviler tepeyi, kırmızılar çukuru temsil ediyordu. Şöyle birleştirirsek işte burada pembe bir düğüm noktası oluşuyor. Şöyle noktalardan geçiyor. Ve buradaki bunun artık detayı biraz önceki anlattığım gibi çok detayına girmiyorum. S1 ile herhangi bir nokta arasındaki, S2 ile herhangi bir nokta arasındaki yol farkı eğer n-1 bölü 2 lambda ise bu yine düğüm çizgisi üzerinde oluyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar matbu olarak basılmış katar ve düğüm çizgilerini görelim. S1 birinci kaynağımız. S2 ikinci kaynağımız. Burada nokta nokta olarak çizilen şu nokta noktalı kısımlar kıymetli arkadaşlar çukur noktası. Ama şu normal çizilenler tepe noktası. Biraz öncekini hatırlayalım. Şu nokta neresi? Tepe tepe. Bu nokta çukur çukur. Şu nokta çukur çukur. Tepe tepe çukur çukur. Tepe tepe çukur çukur. Burası sıfırıncı katardır. Sıfırıncı katarın diğer adı merkezi katardır. Onun diğer adı merkez doğrusudur. Tekrar ediyorum. Şu noktaya bakalım. Çukur çukur. Tepe tepe böyle gelecek. Çukur çukur tepe tepe şeklinde gelecek. Burası birinci dalga katarı. Sonra şu noktalara bakalım. Şu noktaya bakalım mesela. Bakın şu noktaya. Bu nokta S1'in tepesiyle bakın normal çizgi S2'nin nokta noktası yani çukuru birleşmiş. Düğüm, tepe ile çukur birleşmiş, düğüm, tepe ile çukur birleşmiş. O zaman önce sıfırıncı katarımız var. Sıfırıncı katarımızın yanında birinci düğüm, birinci katar. İkinci düğüm, ikinci katar şeklinde sırayla devam ediyor. Bu taraflarda aynı şekilde birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar şeklinde devam ediyor. Şimdi bunların özelliklerine bakalım. Bir kere sistem simetriktir. Sağlı, sollu aynıdır. Ortadaki çizgi doğrudur. Ortadan uzaklaştıkça şunların doğrusallıkları değişir. Böyle yavaş yavaş dönmeye başlar. Bunu unutmayalım. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Merkez doğrusundan sonra düğüm, katar, düğüm, katar diye çizersek tam şurada bir düğümle bir katar arasındaki mesafe lambda bölü 4'tür. Unutmayalım. Lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4.
Bir düğümle bir katar. İki katar arası mesafeyi sorarsa tabii ki lambda bölü 2. İki düğüm çizgisi arasındaki mesafeyi sorarsa onlar da lambda bölü 2 ama bir düğüm çizgisi, bir katar çizgisi, bir düğüm çizgisi, bir katar çizgisi arasındaki uzaklık lambda bölü 4'tür. Bu bilgi de kıymetli çünkü sınavlarda bu da soruluyor. Burayı tekrar hatırlıyoruz. Yol farkı n çarpı lambda ise dalga katarı. Sorularda daha iyi pekişeceğine çok eminim. N eksi 1 bölü 2 ise düğüm çizgisi. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Derinliği sabit olan bir dalga leğeninde özdeş noktasal K1 ve K2 kaynakları ile şekildeki girişim deseni elde edilmiştir. Düz çizgiler dalga tepesini gösterdiğine göre. Burada çukurları gösterilmiyor. Tepeler. O tepenin tam ortası çukurdur arkadaşlar, unutmuyoruz. Z noktası sönüm noktasıdır. Bakın Z noktasına baktığınızda bakın K1'in tepesi üzerinde değil mi? Şurası tepe, tepe. Dikkat edin, sileceğim tekrar. Tepe, tepe. Bunun tepesi üzerinde. K1'in tepesi üzerinde siliyorum. Peki K2'nin neresinde? Bakın K2'nin tepesi burası, tepesi burası, tepesi burası, burası çukura geliyor. Yani bir tepeyle bir çukur noktasında. Çukurlar çizilmediği için kafanız karışmasın. Dolayısıyla tepe ile çukurun birleştiği yer sönüm noktasıdır. Bunun diğer adı çizgi olarak bakarsak da düğüm çizgisidir. Bu doğru. Y noktası dalga katarı üzerinde hareketli bir noktasıdır. Y noktasına baktığınız zaman kıymetli arkadaşlar. Buradan başladım. Şurası bir tepe. Burası tepe, burası tepe. İkisinin tam ortasında olduğu için K1'in çukurunda. Unutmayalım, çukurunda. K2'ye bakalım. K2'nin neresinde? K2'nin bakıyorum. Buradan başladım. Şurası tepe, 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 tepe. İki tepenin arasında çukurda. Yani Y noktası iki çukurun birleşiminde. İki çukurun birleşimi hareketli bir noktadır. Hatta biraz sonra bunlar iki tepe olacak. İki çukur, iki tepe, iki çukur, iki tepe. Bu sürekli değişir. X noktası çift tepedir diyor. Doğru. Tam zaten iki tane tepenin üzerinde bu ifade. Doğru, cevabımız E seçeneği. Şimdi ÖSYM tarafından sorulmuş çok güzel konuyu özetleyen bir soru. Şimdi bir dalga leğeninde aynı fazla çalışan S1, S2 iki tane kaynak var ve 3 cm dalga boylu dalgalar yayıyor. Bir soruyu bir tam netleştirelim. Hatta bu soru üzerinde konuyu bir daha anlatıyorum gibi yapacağım. Çizerek göstereceğiz. Burası S1, burası S2. Şimdi bir nokta varmış. Şöyle bir nokta. Burası da P noktası. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Şimdi adam diyor ki soruda S1 ile P arasındaki mesafe 25 santim. Şurası, bakın şuraya adam 25 santim diyor. Şuraya da ne diyor? 17,5 santim diyor. Kıymetli arkadaşlar, bu soru çok öz bir soru artık, konunun özü. 25 santim, 17,5 santim. Bizi ilgilendiren şey bu ikisi arasındaki yol farkı. 25'ten 17,5'u çıkartırsak yol farkımız ne yapar? 7,5 yapar. Bu 7,5 yol farkı. Şimdi benim iki tane formülüm var. Birinde Yol farkı n lambda, diğerinde yol farkı n eksi 1 bölü 2 lambda. Ben hangisini kullanacağımı daha henüz bilmiyorum. Çünkü buranın düğüm mü yoksa katar mı olduğunu bilmiyorum ki. Bilmediğim için şuraya bir soru işareti yazıyorum ama her iki formülde de bir lambda var. Lambdamız kaçtı? 3'tü. Buraya da 3 yazıyorum. Kıymetli arkadaşlar, buraya 3 yazarsam soru işareti yerine 2,5 çıkmaz mı? 2,5 ile 3'ü çarparsam ancak 7,5 çıkar. Peki 2,5 yazıyorsak tam sayı mı yazacağım buraya? Tam sayı mı yazacağım? Yani şu formülü mü kullanacağım yoksa alttaki formülü mü? Tabii ki alttaki formülü n eksi 1 bölü 2. Buçuklu bir sayı 2,5. O zaman bunun yerine ne yazıyorum artık? N eksi 1 bölü 2. Şuranın ne olması lazım? 2,5. Buranın 2,5 olması için n'in ne olması lazım? 3. İşte bu formülü kullandığım için düğüm çizgisi, n de buradan 3 çıktığı için 3. düğüm çizgisi. Cevabımız C seçeneği. Diğer sorumuza bakalım. Bir dalga leğeninde aynı fazla ve eşit frekanslı lambda dalga boyu dalgalar üreten iki dalga kaynağıyla yapılan girişim deneyinde 5. düğüm çizgisi üzerinde bulunan bir nokta. Direkt formülü sormuş arkadaşlar. Düğüm çizgisindeki yol farkı formülümüz n eksi 1 bölü 2 lambda. 5. düğümün yol farkını soruyor. 5 eksi 1 bölü 2 lambda. Bu da 4,5 lambda yapar. 4,5 da 9 bölü 2'dir zaten B seçeneği. ÖSYM'nin son zamanlarda sevdiği yorum sorularından, yorum soru tiplerinden bir tanesi aynı fazla, aynı frekansla çalışan iki noktasal kaynakla yapılan girişim deseni ile ilgili. Kaynakların frekansı artırılırsa girişim çizgileri daha sık olur. Şimdi aslında konumuz AYT konusu gibi görünse de TYT'deki su dalgaları konusu vardı. Oradaki bilgileri kullanarak ve bu dersteki öğrendiğimiz bilgiyle onu birleştirerek ancak çözebileceğimiz bir soru. O zaman kısaca o bilgileri tekrar etmek istiyorum. Arkadaşlar su dalgalarında mesela altta 3'ü de görüyorum. Leğene su ilave etmek falan diyor. Su dalgalarında hızı belirleyen faktör derinliktir. Derin olunca hızı fazla olur. O zaman şuraya birkaç bilgi yazayım ben. Şöyle sol tarafa soruda kullanacağım bilgileri yazalım. Hem de laf aramızda TYT'yi tekrar etmiş oluruz. Su dalgalarında hız derinlikle orantılıdır. O zaman şöyle yazalım, cümle olarak yazalım oraya. Derinde hızlıdır diyelim. Derinde hızlıdır. Su dalgaları için konuşuyoruz. Derinde hızlıdır. Şimdi derinde hızlıysa hızlı olan yerde dalga boyu daha büyük olur. Derinde, tekrar yazıyorum, lambda fazladır. Bunu da unutmayalım. Bir de frekans var. Frekansı artırdığım zaman daha sık titreştiririm. Dalga boyu küçük olur. Onu da yazalım. Frekans artarsa lambda azalır. Frekans artması demek daha sık titreşir. Daha sık titreştiği zaman dalga kaynağı üretirken dalga boyu daha küçük olur. Formülden de onu çıkartabilirsiniz. Burası TYT kısmı. Şimdi bakalım. Birincide ne diyor? Kaynakların frekansı artarsa girişim çizgileri daha sık olur. Frekans artarsa yani daha Frekans artarsa şu demek. Kaynaklar böyle üretiyordu bakın. Tepe, tepe. Sonra böyle üretmeye başladı. Tepe, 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 tepe çok hızlı. Sık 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 oldu. Dalga boyları lambda küçüldü. Lambda küçülünce daha fazla sayıda çizgi oluştu. Aynı bölgede daha sık bir çizgi oluştu. Bu doğru. Kaynakların frekansı artırılırsa girişim çizgilerin sayısı artabilir. Doğru. Kaynakları artırdığım zaman daha sık oluşacak ya çizgiler. Sayı artacak. Hem sıklaşacak hem sayı artacak. Leğene su ilave edilirse, şimdi leğene suyu ilave ettiğim zaman su derinliği artacak. Derinlik artınca dalga boyu büyüyecek. Dalgalar sık sık oluşmayacak. Daha seyrek seyrek oluşacak. O zaman aynı bölgedeki oluşan dalganın sayısı daha az olacak. Bu ifadede doğru. Bu soruya çok dikkat edin arkadaşlar. Tam sınavlık bir soru. Yeni bir sorumuz. Bir dalga leğende aynı fazla eşit frekansla lambda dalga boyu dalgalar üreten iki dalga kaynağıyla yapılan girişim deneyinde dördüncü katar çizgisi üzerinde bulunan bir noktanın kaynaklar olan uzaklık farkları böyledir. Tamam. Dördüncü kat. Arkadaşlar direkt hiç işlem yapmıyoruz. 4 lambda. Katar diyor. Katar dediği için n lambdadır. Dördüncü katar 4 lambda. Beşinci katar deseydi 5 lambda. 10. katar deseydi 10 lambda. Dördüncü düğüm deseydi 4 eksi 1 bölü 2 lambdadan 3,5 lambda olacak örnek verdim. Diğer kısma bakalım. K1, K2 kaynakları lambda dalga boyu dalga ürettiği dalga leğende ikinci düğüm çizgi üzerinde bir noktanın K1'e uzaklığı 2 lambdadır. Şurası K1, şurası K2. Şöyle bir nokta var. Bu noktadan bahsediyor. Şu uzaklığı 2 lambdaymış. Tamam, böyle dursun. Peki bu ikinci düğüm çizgisi üzerindeymiş. Yeri de belli. İkinci düğüm çizgisi üzerinde. O zaman bunun yol farkı, bakın yazıyorum. N-1 bölü 2 lambda değil mi? Yol farkı n-1 bölü 2 lambda. O zaman yol farkı şöyle yazayım. YF yazayım arkadaşlar. İkinci düğüm dediği için 2 yazarsam şuraya, şuraya 2 yazarsam 2 eksi 1 bölü 2'den 1,5 lambda olacak. Bakın yol farkı 1,5 lambda. Yani ne demek bu? O merak ettiğim yerin K1'e uzaklığıyla o merak ettiğim yerin K2 uzaklığı arasındaki fark 1,5 lambda olacak. Peki K1'e uzaklığı 2 lambdadır diye veriyor mu? Bakın veriyor. O zaman K2'ye uzaklığı farkın 1,5 lambda olmasını istiyorum. Orası 2 lambdaysa yarım lambda kalır. Hemen şöyle sesleri duyuyorum sanki. Hocam yol farkı 1,5 lambda olacak. Evet. K1'e uzaklığı 2 lambdaymış. Evet. O zaman K2'ye uzaklığı 3,5 lambda da olur. 3,5 lambdadan 2 lambdayı çıkartırsam 1,5 olmaz mı? Evet. O da cevap. 3,5 da cevap ama şıklarda yok. Şıklarda 1,5 varsa 0,5 var. A şıkkı cevabımız. Arkadaşlar yeni bir sorumuz ne diyor? İkinci düğüm çizgisi var. Sağda ve solda iki tane vardı. Bunlar arasındaki mesafeyi soruyor. Arkadaşlar çizelim. Merkezi katar. Sıfırıncı katar düzdü hatırlarsanız. Hatta ben bunları renkli renkli çizeyim. Maviyle çizelim şöyle. Şurası birinci düğüm. Unutmayalım. Sonra şurası birinci katar. Birinci katar. Şu sıfırı da kırmızıyla çizelim madem. Kırmızılar katarı temsil etsin. Sonra ikinci düğüm. İhtiyaç yok ama Çizecek olursam sonra kırmızı ile ikinci katarı. İlk önce düğümler geliyor numarada, unutmayın. Şurası birinci düğüm yine. Bundan sonra ne olacak? Birinci katar. Ondan sonra da yine birinci düğüm gelecek böyle. İşte ikinci düğüm gelecek sırada. Tabi devam edecek artık böyle. Bir sürü devam edecek. Dikkat edin, bize iki düğüm arasındaki şu mesafeyi soruyor. Tekrar çiziyorum siyahla şu mesafeyi. Bir katar bir düğüm. Bir katar bir düğüm arasındaki mesafe neydi? Biraz önce öğrendik. Lambda bölü 4'tü. O zaman şurası lambda bölü 4, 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 lambda bölü 4. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane lambda bölü 4. O da 3 lambda bölü 2 D seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Bir dalga leğende bir düğüm çizgisi üzerindeki A noktasının K1 ve K2 kaynaklarına uzaklığı 5 santim ve 3 santimdir. Tamam. Yol farkı nedir? Yol farkı 2 santimetredir. Yani K1'den uzaklıkla K2'den uzaklık 5'e 2 üstten 2 santimdir. Arkadaşlar bu düğüm çizgisi demek ki burası yol farkı 2 santim olduğuna göre işte herhangi bir düğüm çizgisi, bir düğüm çizgisi üzerinde diyor. Sallıyorum 3. düğüm, 5. düğüm, bir düğüm çizgisi üzerindeymiş bu. Aynı düğüm çizgisi üzerindeki her zaman her zaman yol farkı aynıdır. Yani K2B ile K1B arasındaki fark da yine 2 santimdir. Şu noktayı sorsa bununla bunun arasındaki fark da 2 santimdir. Aynı düğüm çizgisi üzerindeki fark her zaman aynıdır. Cevabımız 2A seçeneği. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde su dalgalarında girişimi öğrendik. Bir sonraki dersimizde ışık dalgalarında çift yarıklı tek yarıklı girişim derslerini yapacağız. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.